Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tahsin, P U B G Matematiği kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'da harika iade ne zaman geliyor, harika iadenin geliş tarihini ne zaman geleceğini tahmini bir şekilde verilerde bulunacağız. Videomuza geçmeden önce videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri tüm yaparsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bu videomuzun içerisinde de U C kodumuz olacak. Videonun rastgele noktalarında dört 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 olmak üzere toplamda on altı taneden oluşan bir tane U C kodumuz olacak. Bunu bir kişi faydalanabiliyor arkadaşlar. Bu U C kodunu nereden veya nasıl aktif edebilirim derseniz de açıklama kısmında Telegram adresi veriyorum. O Telegram adresine katılaraktan kodu nasıl aktif edebileceğinizin videosu var. Bir de kodu nereden aktif edebilirim derseniz de hesap nokta com nokta tr'ye girerekten hesap nokta com nokta tr'den aktif edebilirsiniz arkadaşlar. Orada da U C falan satın alabilirsiniz. Orada U C, uygun U C fiyatları falan oluyor. Orayı da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videomuzun esas konusuna geçelim. Ama şöyle bir uyarı yapmak zorundayım. Çünkü bu uyarı yapmasam bana sıkıntı oluşturur. Bu veriler arkadaşlar tamamen benim tahminlerimdir. Daha önceki gelen etkinlik takvimi, bana ait olan etkinlik takvimini takip ederekten yaptığım verilerdir. Yaklaşık bir buçuk yılın bir verisi var. Ben bu verilere dayanaraktan videoları çekiyorum arkadaşlar. Satın alma hediyesini merak ediyorsanız kanalda videosu var. Onu da merak eden arkadaşlar bakabilir. Arkadaşlar birinci tarihimizden başlayacağız. X-Suite gitmeden önce gelmesini biraz düşük buluyorum. Açıkçası baştan söyleyeyim. Yani X-Suite gittikten sonra gelecekmiş gibi geliyor bana açıkçası. Ama bakalım bakayım. Şimdi ben kendime göre yüzdelik dilimler veriyorum. Yüzdelik dilimler karışabilir. Toplamı yüzde yüzü geçebilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi birinci tarihimizden başladığımız zaman ayın yirmisi arkadaşlar. Bu ayın yirmisi. Ama tam yirmisi denmez. Yani on dokuzu da olabilir, yirmi biri de olabilir. üç aşağı beş yukarı. Yani bir iki gün farkla yirmisi. Ama ben bunun bir düşük bir ihtimal olduğunu düşünüyorum açıkçası. Onun için ben buna yüzde on beş falan ihtimal vereceğim. Çünkü dediğim gibi yani pek yapmayı tercih etmiyor P U B G Mobile bu tip durumlarda. Bilmiyorum, daha önceki etkinlik takvimine bakıyorum falan. Mesela Galadriel X-Suite'de neredeyse hiç getirmemiş harika iade. Ya da hiç getirmemişti, hatırlamıyorum tam olarak. Yani o zamanlarda hiç getirmemişti. Onun için harika iade bazen P U B G Mobile cimriliği tutuyor ve harika iade X-Suite varken getirmiyor arkadaşlar. Şimdi bir diğer tahminimize gelecek olursak da arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim ki ayın yirmi yedisi, yani şu anki nihai, bu tarihe de nereden çıktığımı söyleyeyim. Şu anki nihai var ya arkadaşlar, şu anki nihai gittikten sonra bir sonraki gün geliyor. Bu nihainin mesela yirmi yedisine gidecek, yenisi gelecek. O tarihlerde de bazen getirebiliyor P U B G Mobile. Ben bunun biraz daha ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Ve yüzde kırk beş bir oran vereceğim. Bakın eğer siz X-Suite taşıyacaksınız, bekliyorsanız falan yirmi yedisi tam size göre bir tarih. Yani harika iade gelir, gelecek mi gelmeyecek mi kafanızda hiçbir soru işareti kalmaz. yirmi yedisine gider açarsınız. Hem sonlara doğru günlükini vura vura gittiğiniz eş, eşyaları da itemleri de çıkartırsınız. yirmi yedi tam bir toparlanma tarihi olarak düşünebilirsiniz veya ay sonu, son gün, ayın son gününü falan da açabilirsiniz X-Suite'i.
Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi üçüncü tahminimize gelecek olursak da arkadaşlar. Üçüncü tahminimizde şöyle bir şey var ki bir ile beşi arası tarihler. bir beşi derken yani Haziran'ın biri ve beşi, yanlış anlaşılmasın. bir ile beşi arası tarihler arkadaşlar. Şimdi burada bunu vermemin sebebi de bazen X-Suite gittiği zaman falan direkt birine koyabiliyorlar. Yani X-Suite gider gitmez harika iadeyi getirdiği zamanlar oldu. Yani olduğu için söylüyorum. Normalde bir ve beşi arası harika iade tarihleri biraz daha ileride oluyor. Mesela ay başlarına gelmiyor. Ama şimdi X-Suite'in gittiğinden dolayı falan bunu yapabilir diye düşünüyorum. Onun için biri ve beşi arası tarihleri veriyorum. Buna diyor yüzde yirmi olasılık veriyorum. Bir öncekinin olasılığını söylemiş miydim bilmiyorum ama yirmi yedisinde yüzde kırk beş verdim arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. yüzde kırk beş veriyorum öbürüne. Şimdi bir sonraki tarihimize gelecek olursak da arkadaşlar on beşi. on beşin bir gün on dördü olabilir, on altısı olabilir. Bu tarihimize nereden geldik derseniz de on beşi civarına harika iadeyi getirmişler. on beş, on altı bu tarihlerde sürekli getirmiş. Özellikle on beşin üzerinde çok duruyorum. Çünkü on beşte iki üç kere getirmiş harika iade. Onun için on beşinde olma olasılığı yüksek gibi görüyorum öbürlerine nazaran ve yüzde yirmi ihtimal veriyorum. yüzde yirmi yirmi beş ihtimal civarında bir şey. Yani bayağı öbürlerine göre yüksek açıkçası. Şimdi bir diğer tahminimize gelecek olursak da arkadaşlar yirmi sekizi. Bu tarihi vermemin sebebi neden ve diğerlerine göre açıkçası daha yüksek. Genel olarak hepsinden yüksek bir tahmini olarak düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar bakın şöyle bir baktığımız zaman yeni gel-, yeni gelen bir nihayimiz var şu an. Yeni gelecek bir tane nihayimiz var. O nihai geldikten sonra bitişinden sonraki nihai de arkadaşlar o tarihte getirebiliyor bazen harika iade. Yani, e, önceki nihai ile yeni nihainin arasındaki tarihte getirebiliyor. Şu an tam olarak nihainin tarihini bilmiyorum. Yani gidiş tarihini bilmiyorum. Bir sonraki nihainin gidiş tarihini. Onun için tam bir tarih veremiyorum ama yirmi sekizi yirmi dokuzu civarı. Yani bir iki gün sekmek çok koşuluyla. Çünkü üç aşağı beş yukarı sekebiliyor. Yani tam olarak ne zaman gelip ne zaman gideceğini hesaplayamadığımdan dolayı yirmi sekizi yirmi dokuzu belki yirmi yedisi tarihlerde gelebilir arkadaşlar. O, bu, buradaki şekilde yorumum da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi benim anlatacağım şeyler bu şekilde. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar o gameplay'i de izleyebilirler. Şimdi izleyen arkadaşlara teşekkürler.
Point for the red team.
Reloading. Cover me. Enemy down. Reloading. No mercy. Cover me. Target down. Reloading.
Cover me! Reloading! Cover me! Reloading! Down! Fire! Cover me!
The blue team is in the lead.
Clear! Reloading! Target down! Cover me!
Killing spree for the blue team!
Reloading! Clear! Cover me! No mercy! Fire!
About to win!
Great! You're about to win!